Türkiye'de çok fazla gündem değişiyor biliyorsunuz. Maalesef siyaset çok sert. Suni gündemler de var bir taraftan. Halkın derdi sıkıntısı ne? Halkın gündemine bunu araştırıyorum. Bir vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var? Bunu araştırıyorum. Vatandaşın derdi neymiş?
Vallahi halkın gündeminde benim bildiğim bölücülük var. P K K sorunu var. Halkın, halkın gündemi bana göre budur. Devleti bölmek, devleti parçalamak vardır. Şu anda. Ee, bir de fakirlik, fukaralık ve açlık demeyeyim de yani onunla, onunla yarış, yarıştırılma vardır.
Ekonomik problemler.
Memleketi ekonomik problemlere çökerterek P K K'yı e, getirerek ülke bölme stratejisi vardır. Bu vardır. Gündemde bu vardır.
Ekonomiyi kim bu hale getiriyor?
Çökerterek şu an Türkiye'de ekonomi e, kötü değil.
P K K mı yapıyor bunu? Nasıl yani?
Hiçbir kötü değil ekonomide. Ne var? Arabalarda yer yok. Geçti. Ben bugün Konyaaltı'na gittim, gidemedim. Her yer araba.
Siz ekonomiyi neyle ölçüyorsunuz abi?
Ben arabamla, arabamla geldim, nereye park edeceğim diye otelde duruyorum şu anda. Ne, otelde çıkamıyorum ki ben.
Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Ben e, Türkiye'nin göbeğinde yaşıyorum. Hakiki has, has, has Türk, Türk'üm, Türkiye'nin göbeğinde yaşıyorum ve Türkiye'nin ekonomik gündemi yoktur.
Türkiye'deki Şu, tamam sakin.
Ekonomik gündemi yoktur. Başka bir gündem. Sünni gündem vardı. Herkes zengindir.
Tamam size göre yok, ben şöyle söyleyeyim.
Dönder şöyle bak bakayım bir fakir fukara var mı? Gel gidelim sana yiyen içenlere bakalım bir fakir fukara var mı?
Abi rica ediyorum bir dinler misiniz? Cumhurbaşkanı Erdoğan yalan mı söylüyor sizce?
O, o doğru söylüyor. Ne, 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 o ne diyor?
E, o da kabul ediyor, ekonominin pek yolunda olmadığını söylüyor.
Yo, ne zaman, ne zaman dedi? Ekonomi iyi değil.
Abi daha birkaç gün önce söyledi.
Tabii ki sıkıntı, ekonomi sıkıntı. Tabii ki var. Son üç yıl, dört yıldır var.
E, siz yok diyorsunuz.
üç yıl, üç yıl, dört yıldır var.
E, niye yok diyorsunuz abi o zaman?
üç yıl, dört yıldır var. Yaptırıldı, yaptırıldı, yaptırılıyor Türkiye'yle. Türkiye'yle oynanıyor ve ekonomi, bu Türkiye'nin ekonomi bozuluyor. Bozul, bozduruyorlar Türkiye'nin ekonomisini.
Yani o zaman şöyle şöyle mi diyorsunuz?
üç yıldır böyle.
AK Parti o kadar başarısız ki bir avuç P K K bizim ekonomimizi bozuyor mu?
Ha, söyle. Hayır, başarısı değil. Hayır, sadece bir avuç P K K değil ki. Onun, onun, onun arkasında kim var biliyor musun?
Kim bozuyor abi?
İsrail'i, bu, bu işte, Filistin'e, Filistin'e, Filistin'le kim oynuyorsa onlar var.
Dış güçler diyorsun.
Hayır, hayır canım bırak şimdi artistliği. Yayınlayacağım mı? Söz, söz mü yayınlayacağım mı? Amerika var, İngiltere var, Fransa var, Avrupa Birliği var, İsrail var, Kanada var. Hep bütün, bütün Avrupa var. Evet.
üç yıla kadar bunlar yoktu.
Aynı, bakın, bakın, bakın.
Bugün mü bunu yapmaya başladı abi?
Üç yıla kadar mı? Evet. O işin demagojidesin sen şimdi. Demagojidesin işin.
Abi şimdi anlamıyor, sizi sorguluyorum.
Ben diyorum ki üç yıla kadar süperdi. Hayır, devam. Ya düşman, ya düşman uyur mu?
üç yıl önce bunlar bize müdahale etmiyor muydu abi?
Düşman uyur mu?
E uyumaz. E, o zaman da uyumuyordu.
Uyumaz, devamlı uyumuyor ki. Ama o gücü yetmiyor işte.
Şu an gücü yetiyor öyle mi?
Şimdi, şimdi ya yetmiyor değil. Ya Allah Allah. Ya yine yetmiyor, yine yetmeyecek, yetmeyecek. Hiçbir zaman yetmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti'ne hiç kimsenin gücü yetmeyecek.
Abi emekliler evinin kirasını ödeyemiyor ya. Yani hamaseti bir kenara bırakalım da yani.
Ben, ben emekliyim, ben emek, ben emekliyim, ben ben de ben ben emekliyim, ben de emekliyim, ben de emekliyim. Ben de ben de emekliyim.
Kaç para alıyorsunuz abi emekli maaşı?
Ya ya arkadaş ben evimi barkımı aldım, ben kendime göre yetiriyorum Allah'a şükür.
Siz daha önce aldıysanız alabilirsiniz ama bugünkü emekliler ne durumda, haberiniz var mı? Bugünkü emekliler ev alabilir mi abi sizce?
Her yerde bu sıkıntı var. Her yerde var. Şimdi böyle.
Bana Türkiye kadar enflasyonu olan bir ülke söyler misiniz abi?
üç yüz oldu Arjantin'e.
Arjantin'den başka söyleyebilir misiniz?
Arjantin'e. Bütün Latin Amerika hep söyle. Bütün Amerika, Latin Amerika hep söyle.
Türkiye'yi dördüncü, beşinci sınıf ülkelerle mi kıyaslayalım şimdi? Hani dünya lideriydik falan diyoruz ya bir taraftan. Yani bu kadar mı kötüyüz biz gerçekten?
Ya Türkiye, Türkiye niye dünya, dünya lideri, öyle bir şey yok ki, öyle bir şey yok.
Süperdik dediniz ya abi. Biz süper bir ülkeyiz dediniz ya.
Ya biz süper bir ülkeyiz. Kimse Türkiye'ye güç geçiremez, güç yetemez.
Abi evvelallah bizim gibi yiğitler olduğu sürece bu olmaz.
Tamam mı?
Ama ortada da bir takım gerçekler var.
Bu olmaz. Bu, biz, biz, burası, burası Atatürk'ün Cumhuriyeti, Atatürk'ün Cumhuriyeti. Ha tamam ha. Ha. Fa, tabii ki sıkıntılarımız var. Var arkadaşım, sıkıntı olmayan var mı? Yok mu? Var.
Sıkıntı değil.
Var ama şimdi kalktık, bittik, öldük, gittik diye ne yapalım? Ee, şey yapalım mı yani? Avrupa'ya, Amerika'ya e, şey yapalım mı ya? Ne yapalım? E, onlar isti mi bizi?
Ben bir şey demedim abi.
Ne yapalım? Yalakalık mı yapalım? Ne yapalım Amerika? He?
Abicim.
Ne yapalım? Bugüne kadar Avrupa'da, Amerika'dan biz her şeyi aldık, silah aldık da ne oldu? İşimize mi yaradı?
Eyvallah.
İşimize mi yaradı? Buyur abi. İşimize mi yaradı? Ne oldu?
Şimdi abi sakin ol bak. Sakin ol rica ediyorum.
Ben sakinim de hani sen öyle sorular soruyorsun ki sanki yapılan başarıları hep e, ardı ederek sade fakiriz, fukarayız, öldük.
Sakin ol. Abi akla mantığa akla mantığa aykırı konuşuyorsun.
Ya git.
Diyorum ki ekonomi kötü değil diyordun.
Bak ben bak bak ben diyorum ki ekonomi kötü değil ya, değil diyorum ya kardeşim.
Şimdi döndün evet kötü diyorsun. Ben de diyorum ki Erdoğan yalan mı söylüyor o zaman?
Son sıkıntı var diyorum. Ben arabamla geldim mi şuraya tatil yapmaya? Geldim. Ya otelden çıkamıyorum. Bir yere araba buldum, bir park yeri buldum. E, yedi kilometre Lare var ya, bir dakika dur dur.
Bu mu? Ekonominin ölçütü bu mu abi?
Ya araba arabadan geçilemiyor kardeşim.
Ya bu mudur yani?
Her yer tıklım tıklım dolu.
Bu mudur?
Kim nerede bittik battık ya. Sen sen gidiyorsun bizi.
Burası tatil bölgesi. Tatil bölgesine gidersen araba koyacak yer bulamazsın.
Sen bizi bura, sen bizi bu sen bizi Muz Cumhuriyeti'ne mi karış, karıştırıyorsun?
Bu mudur yani?
Onunla mı karşılaştırıyorsun? Evet, bilmiyorum diye sor o zaman neyle karşılaştırıyorsun? Ne söylüyorsun bizi?
Hiçbir soruya cevap vermiyorsun ki. E bir şekilde dolanıyorsun, arkadan dolanıyorsun abi.
Ben diyorum diyorum ki hayır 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 hayır.
Ben diyorum ki sana abi rica ediyorum.
Ben de he, he.
Sakin olur musun? Şimdi konuşalım bir abiyle.
Ben diyorum ki ben diyorum ki a, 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 pahalılık var diyorum.
Tamam.
Ya pahalılık var var pahalılık var.
E yok diyorsunuz ama bir var diyorsunuz yani.
Pahalılık ya pahalılık var var. Ben dediğim her şeyi biliyorum.
Sebebi ne diyorum? Dış güçler diyorsunuz. İşte Amerika, İsrail diyorsunuz.
Dış güçler, bırak o dış güçler lafını.
E siz öyle diyorsunuz.
Ya hayır, ben demedim, sen sen dedin. Ben demedim dedim ki dış güçler demedim dedim. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Avrupa Birliği dedim.
E tamam dış güç işte bunlar abi. Dış güçler değil mi bunlar?
Sana göre dış güçler, bana göre değil. Dibimizde.
Ne iç güçler mi bunlar?
Ya bizim yanımızda.
Bizden birileri mi bunlar?
Ya NATO'da beraber olduğumuz ülkeler bunlar.
E
Onlar yapıyor. Ne yapıyor? Bize on, ne yapıyorsa bize onlar yapıyor. Onlar, onlar.
biz de onlara yapalım abi. Güçlü bir ülkeyiz. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir ülke. Niye yapmıyoruz abi? Bizim elimiz armut mu topluyor peki?
Vallahi o o o demek tamam, C H P geldiği zaman onu yapacak C H P.
Yok C H P de yapar.
O yapacak, C H P yapacak onu. Onun için uğraşıyor. Yaptıracak, C H P yapacak işte.
Yapar mı?
Yapar, yap, bak, bak Allah Allah, o yapar, o yapsın diyor, o yapacak, gelecek.
Bekliyor musun? Sen C H P'nin gelmesi için oy veriyor musun mesela?
Ben C H P'nin gelmesi oy vermem.
Ee?
Vermem. Ben inanmıyorum ki.
C H P'nin yapacağına inanıyorsan niye oy vermiyorsun?
İnanmıyorum. Ya ya hep H D P'li, P K K'yla birlikte olan bir partiye ben oy vermem ya. Arkadaş vermem.
Tamam sen vermeyebilirsin.
Vermem abim ben. Tamam, tamam mı? Vermem. Acımdan ölürüm, ekmek toplarım, gene vermem onları. Bölücüleri vermem ya.
O duruma geldi zaten emekliler abi, merak etme, yakında hep söylüyor.
Hayır, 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 hayır. Yani e, pahalılıkla, açlıkla insanları iyice bitirir, bit, bitirmek diye bir şey yok.
Her şey H D P'ye bağlıyor.
Ha.
Her şey H D P.
Sakin olun, sakin olun.
Bak her şey Türkiye bölen kimse, Türkiye bölen, parçalayıcı olan kimse, kimse mesele o.
Her şey H D P değil mi? Yani H D P Türkiye'ye pahalılık getirdi. Altını on dokuz bin yapan H D
Sakin olur musun? Abi
Onu o yuttu.
P.
Ha.
ben seni dinliyorum ya, sen de beni dinle olur mu?
Her şey H D P.
Sor.
Şimdi H D P ile C H P iş yapıyor, ortak kuruluyor falan dediniz. Nasıl yapıyor da H D P ile ortaklık yapıyor C H P? Bunu bir açıklayabilir miyiz?
Ya nasıl yapıyor? İki, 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 iki seçimdir.
Açabilir miyiz biraz?
İki seçimdir, üç, üç seçimdir beraberler.
İttifak gördün mü sen?
Beraberler arkadaş. Şimdi ben burada fikrimi söylüyorum ha.
İttifak olduklarını gördün mü?
Ha.
Peki o zaman o zaman şunu söyleyeyim.
Ben burada fikrimi söylüyorum.
Şimdi H D P istedi diye bu ülkede andımız kaldırıldı. Türk'üm demek yasaklandı.
An, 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 andımız, andımız, andı, andımız niye kaldırırsın andımız ya?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dinle, dinler misiniz? Bir dinler misiniz?
Andımız niye kaldırırsın?
Ee, onu AK Parti'ye oy verdiğim partiye sor.
Öyle bir şey demedim ben.
Ben söylüyorum. AK Parti andımızı kaldırdı şu anda.
Ha, niye kaldırdı anladın?
E onu onlara soracaksın. Oy verirken bunları sorgulamıyor musun abi? Bana sormayacaksın onu.
Vallahi bak benim söylediğim bu kadar.
Peki, peki, peki şunu söyleyeceğim.
Benim benim söylediğim benim söylediğim bu kadar. Ben karşıyım, karşıyım.
Anayasa karşı mısınız?
Kazmanlıyım. Ha söyle.
Ne mutlu size.
E, tamam. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Anayasa, anayasayı biliyorsunuz.
Ha tamam mı? Ha.
Anayasayı biliyorsunuz. Anayasamızda bizim değiştirilemez maddeler var. Şu anda AK Parti onları da değiştirmek için bir takım girişimlerde bulundu ve H D P'nin desteğini istiyor.
Yok öyle bir şey. O zaman o zaman öyle bir şey yok. Değiştiremez, öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey olamaz. Olamaz.
Abi H D P'ye başvurdu. H D P'nin oyuna. Sırf anayasayı değiştirmek için. Buna tepkin ne peki senin?
Bir daha söyle en son söylediğini.
AK Parti şu anda anayasayı değiştirmek istiyor biliyorsunuz. Gündeminde bu var. Gündemi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur.
İlk dört maddesi değişmez. Öyle bir şey yok.
AK Parti'deki bazı isimler bunların da değişmesi gerektiğini öne sunuyor.
Bazı isimlerse olur mu ya? Partinin tamamını vermesi lazım. Önergede öyle bir şey yok ya.
Tamam, diyelim ki diyelim ki ilk dört Mayıs'ta değişmiyor. Değiştirmek istemiyorlar. Ama bunu H D P'nin oyuyla yapacaklar. H D P'ye gittiler, başvurdular, bize destek olun diye.
Ya, ya AK Parti nereden değişiyor? O zaman ben AK Partili değilim ya.
Buna bakı, bakışın nedir?
Öyle şey olur mu ya? Allah Allah. Allah Allah.
E abi söylediği için soruyoruz abi.
Ha kendi getirdi.
Onu söyledi, onu soruyoruz. Buyur.
Ya kardeşim AK Parti kim olursa olsun anayasanın ilk dört maddesini değiştiren partiye ben bölücü dedim, bölücü dedim ben. Partiye ben oy vermem. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
E veriyorsun işte, onu soruyorum ben sana.
AK Parti e, kimden kim? Ben vallahi ben ben ben
Recep Tayyip Erdoğan'ın Abdullah Öcalan'la fotoğrafı var, biliyorsun değil mi? Fotoğrafı var.
şimdi şimdi olaylara sen çarpıtarak oraya getirmeye çalışıyorsun.
Ben çarpıtmıyorum abi.
Burada bir burada bir burada bir arbede gürültü yapmaya çalışıyorsun.
Ben bir Türk genciyim. Şimdi hiç, hiç de öyle bir şey yok.
Sen niyetin o şekilde, tamam mı?
Yok yok yok.
Ha. Ha.
Ben cehaletle mücadele ediyorum.
Tamam mı?
Ben cehaletle mücadele ediyorum. Öyle bir şey yok.
Ben de ben de ha tamam, ben de cehaletle mücadele ediyorum. Ben de cehaletle mücadele ediyorum.
Sen bunu şimdi milleti birbirine düşürmek olarak mı algılıyorsun abi?
Ben öyle anlıyorum. Anlıyorum.
Şimdi sen milleti birbirine düşürüyorsun. Ne diyorsun biliyor musun?
Hayır, niye diyorsun?
C H P'lileri terörist olmakla suçluyorsun.
Hayır.
Ben de sana diyorum ki abi o öyle değil.
Ben diyorum ki aa, laflar getirip, getirip aynı şey aynı şeyleri söylüyorsun.
Öyle bir şey yok. Kim aynı şeyi söylüyor?
Ya ben diyorum ki ortak olan bölücü kimse diyorum, bölücülerle ortak ol, ol, olmasına
AK Parti'de oldu o zaman. Onlara da söylüyorsunuz ve oy veriyorsunuz. Onu sorguluyorum.
ben AK Parti olduğunu ben ben görmedim, bak görmedim. Gördüysem ben ona karşıyım.
Abi diyorum ki andımız kaldırıldı.
Ben ben bölücüyle kim beraberse ona karşıyım kardeşim, onu diyorum ben. Bölücü olan, devlet bölücü olan kimse, ben Kürt devleti yapmak istiyorum, kurmak istiyorum diyen varsa ben ona karşıyım.
Abi ona biz de karşıyız. Biz de karşıyız.
Aa tamam, bitti, bu kadar basit. Bitti, bu kadar basit.
Ama onlarla kim beraber oluyor onu konuşuyoruz biz. Sen diyorsun ki C H P.
Şu an karşıyım.
Karşı mısın sen? O zaman sana bir şey söyleyeyim mi?
Böyle parçalamak isteyen de karşıyım.
Siyaseti iyi bir öğren, ondan sonra gel burada mikrofonda konuş. Kimin kimde ne olduğunu bilmediği halde laf atıyorsun ortaya. Anladın mı? Sen atıyorsun sen. Hayır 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 sen attın. O çocuğun hiçbir suçu yok.
İşte sen bu duruma getirdin abi.
Sen C H P, H D P'cisin.
Sen bu duruma getirdin.
Ben oy vermem size.
Kimse bir şey demiyor ki.
C H P ile H D P.
Ya bak şu, şu el, elleri, el, elleri bir çeksin.
Yok üstüne gitmeyelim. Şimdi üstüne git, üstüne gitmeyelim.
Eller, ellerini çek, ellerini, ellerini çek, ellerini çek.
Üstüne gitmeyelim. Onun görüşüdür abi. Senin görüşüne saygım var. Yanlış anlama. Bak ama ben seni sorguluyorum sadece. İnsanları zan altında bırakmayalım. Olur da burada C H P oy veren insanlar da var. Şimdi teröriste mi destek oluyor bu insanlar?
Ya C H P'ye oy verenlere, oy verenlere Atatürk'ün partisine ben kurban, onlara bir şey demiyorum.
Bunu söylemek çok tehlikeli abi.
C H P oy veren bir şey demiyorum da.
Ama bakın çok tehlikeli söylemler.
Eğer C H P, oho C H P diyorum, H D P ile ortak beraber girdi ve ona karşıyım ben.
Niye abi yirmi beş yirmi beş milyon Kürt var.
Arkadaşım. Var var. Tamam da.
Var değil mi? Bak şu an
Var, onların ama hepsi hepsi de bölücü değil ama.
hepsi bölücü değil işte sen ama bölücü
Yani.
Bir şey söyleyeyim mi dayı?
olarak.
Ben şimdi C H P'ye oy verdim. Ben hain mi oluyorum?
Öyle bir şey demedim ki ben.
Ülkeyi mi bölüyorum?
Ben öyle bir şey demedim ki.
E sen öyle diyorsun.
Siz lafı aldınız, aldınız götürdünüz.
H D P ile C H P, H D P ile C H P işbirliği yapıyor diyorsun. Bölücü diyorsun. Terör örgütü ilan ediyorsun.
C H P, C H P ben niye ilan edeyim? Atatürk Partisi ben niye ilan edeyim ben?
Tamam da ben ben C H P'ye oy verdim. H D P ile o işbirliği yaptı diyorsun. Bölücü diyorsun H D P.
Hayır öyle bir şey, öyle bir şey yok. Ben öyle öyle bir şey yok.
E onu söyledin ya az önce.
Sen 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 tamam.
Tehlikeli söylemler ha bunlar. Eyvallah, ağzına sağlık.
Ben şimdi çekiliyorum. Sen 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 e, sen sen şimdi e, e, muradına erdin mi?
Müsaadenle yayınlıyorum. Yo, bence
Erdim ha. Hadi hadi bana eyvallah. Hadi bana eyvallah.
abi bence muradına muradına eren kim biliyor musun?
Ben bu hadi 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 bana eyvallah. Hadi bana eyvallah. Ha.
Seni bu hale getirenler muradına erdi şu anda.
Ha, ha hadi bana eyvallah. Ve Türkiye
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Kaç senedir şey yapıyor.
Gel, teşekkür ediyorum.
Bırak ya bunlara.
Şimdi alalım görüşlerini.
Bunlardan şey vallahi yok.
Eyvallah, tamam abi.
Bunca sene başımızda durdu, yetti artık, gitsin. Bu adam da gitsin. Bu adam gitsin. Yanındaki bütün yaşlılar gitsin, gençler gelsin. Yeter artık ya. Gençler gelsin evladım. Bu ne ya? Yetti yani, milletin canına buraya kadar geldi ya.
Bizleri yönetenleri, bizleri yönetenleri biz kendimiz seçiyoruz.
Ne ya?
Bizim oylarımız da oraya geliyor.
Tamam, anladım. Ama ne olursa olsun gene hakkımızda hayırlısı olsun ama bu adam gitsin. Yanındakiler gitsin, bütün moruklar gitsin, gençler gelsin. Yeter.
Aynen.
Senelerdir hep bunlarla uğraşıyoruz. Vallahi.
Gençlere oy vermiyoruz halk olarak.
E yani tabii ki evladım. Tabii ki.
Teyze, teyze.
Yeter.
Biz oy verdikçe Allah'ın izniyle ona bir şey olmaz.
Kime bir şey olmaz.
Erdoğan'a biz oy verdikçe inşallah hiçbir şey olmaz. Allah rast getirirse bir kulunun işini mermere geçirir taşın işini.
İnşallah. Yerin dibine.
Allah rast getirmezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini.
Hadi canım o ya bak. Ya şimdi ulan diyeceğim, tövbe estağfurullah. Şimdiye kadar ekmeği kaç paraya alıyordun?
Sen birbirine saygılı olmayı öğreneceksin.
Şimdi ekmeği kaç paraya alıyorsun?
Sakin sakin. Ben şuraya bir gireyim abi. Tartışma olmasın.
Evet.
Ekmeği kaç paraya alıyorsun?
Kardeşim bugün bugün bizim şeyimize saygı göstermiyorsunuz.
Kaç para alıyorsun? Kaç tane çocuğun var?
Biz AK Parti'ye veririz,
Senin ailen ne?
Dinleyelim.
sen H D P'ye verirsin, o C H P'ye verir.
Evet, önemli olan bu.
Herkes birbirine saygı gösterecek. Budur.
Doğru.
Bunun saygısı kalmadı.
Biri Galatasaraylı olacak, biri Fenerbahçeli, biri Beşiktaşlı olacak.
Kalmadı, bitti. Milleti, milleti bitirdi, bitirdi.
Eskiden, biz eskiden bak bu abla, biz eskiden el arabasıyla hayvanların gübresini atardık. Şimdi arabamızı park edecek yer arıyoruz. Yer, yer.
Ay güzel işte bak, ilerlemiş gidiyor.
Daha bak park edecek yeri bulamıyoruz.
Ya hala emekleyecek misin yerde?
Çiftçilik kalmadı. Çiftçilik bitse herkes tırlarla karpuzunu çöpe atmaz.
Ha, hala emeklemek istiyorsun. Ama kim yaptı bak.
Demek ki çiftçilik var.
Çift, bak çift, çiftçilik bizde ama yurt dışından alıyoruz.
Çiftçilik var.
Niye? Niye yurt dışından alıyoruz?
Tartışmaya mal vermek istemiyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı ablacığım?
<laughs> Yok. Benim istediğim vallahi bütün yaşlılar, Erdoğan dahil gitsin, yeni gençler gelsin. Ne olursa olsun evladım.
E sen sen kendini de katıyorsun bu işin içine.
Öyle değil mi?
Sen diyorsun bütün yaşlılar, sen de yaşlısın.
Ben de tamam.
O yönetimden gitsin diyor. Yönetimden gitsin.
Vallahi ben de ben ben şey yapmıyorum.
Bizi yönetmesinler.
Ben yaşlıyım diye şey yapmıyorum. Evet. Bana karşı ya evladım ne olursa olsun ama ortadan doğruyu konuşacaksın.
Yaşlılara saygımız var.
Aynen öyle.
Tamam doğru.
Yani yaşlı olmuş bak genç olmuş önemi yok.
Yok sen doğruları söylüyorsun. Ben bir şey demiyorum.
İnsan olsun yani.
Gitsin diyor daha ya.
Aynen öyle.
Yeter diyor daha.
İnsan insan olsun vallahi.
Bize rahatlık batıyor, rahatlık.
Bu kadar. Hadi canım.
Ben Vanlıyım, doğuluyum. Her akşam bizim memlekette patlamalar olurdu. Olaylar olurdu.
Ha.
Koca koca erkekler kendilerine kadın göğüsleri yapıp polisleri taşlardı. Bak ne güzel bir hayatımız var. Gece kalkıp sokaklarda bak Kürdüm.
Oo, sorma. O kadar güzel.
Ne güzel bağırıp çağırıyoruz.
Herkes ev kirası veremiyor be.
Biz eskiden arabamızla altmış beş plakayla korkardık bu taraflara gelmeye.
Ev kirası veremiyor insanlar. Ev kirası veremiyoruz.
Bak rahatlık batıyor. İHA'n var, SİHA'n var, Marmaray'ın var. yüz yılda yapılmayanı bu adam yaptı.
Senin her şeyin senin her şeyin olabilir ama şurada sor bakalım.
Yaptı.
Herkesin evi arabası var mı?
Keşke daha öncekiler de
Boş
Tamam.
yapmış olsaydı.
versene sen.
Teşekkür ediyorum.
Hadi.
Ablacığım teşekkür ederim.
Keşke daha öncekiler de yapmış.
Ağzına sağlık abi. Sağ olasın.
İyi, sana iyi geceler teyze.
<laughs> Abi sen sen bekliyordun.
Sen git.
Şimdi senin görüşlerini alalım. Bayağı beklettik. Kusura bakma.
Ya estağfurullah.
Buyur abi. Şimdi gündemi konuşuyoruz.
Ben, ben, bak şimdi baba.
Evet.
Bütün arkadaşlarım, bütün görüşlerine katılıyorum. Niye biliyor musun?
Evet.
Şimdi amca gelmiş, amcaya da saygı duyuyorum, teyzeye de saygı duyuyorum. Niye biliyor musun? Tatile gelmiş. Ben de emekçi bir kalıpçıyım. Orduluyum, çalışıyorum. Şimdi tatile gelmiş, bana tatilini söylüyor. Abi bu, bu insanların e, neyi kötülüyorsun? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nde ister C H P'li ol, isterse AK Partili ol.
Hepimiz aynı hayatı yaşıyoruz.
Sonuçta özgür bir insansın.
Tabii ki.
Kimse sana gelip istemiyor. Yalnız H D P ile C H P'yi AK Parti'yi karıştırmayın. Niye biliyor musun? Kardeşim bak yanlış anlama. Ben orada Fatsalıyım. Ben de seviyorum yani H D P'yi ama adamları dışlamayın. Herkes Kürt olup da P K K değil ya. İnsan ya insan. İnsan bak. Anladın mı? Benim bak yanlış anlama. Yengem benim Karslı. Arkadaşım Doğulu. Ben Fatsalıyım.
Biz alıyoruz, veriyoruz.
Abi şimdi öyle ayırmayacak. Türkiye Cumhuriyeti aynı Antalya'da Antalya'da değil mi? Bak ne güzel pasaportsuz. Ben iki sene Moskova'da kaldım. İki sene Afganistan'da kaldım. Moskova, Afganistan iyi. Moskova'da kadar bizi vizemiz, pasaportum olduğu halde bu Rus polisleri tak hey denge verdi denge. Abi ne dengesi? Abi Allah'a çok şükür biz hiçbir turistlere yanlış yapıyor mu abi?
Rüşvet mi istiyorlar?
Para istedim metrodan gidemiyorsun da. Bak vizem var, şeyim var. Abi bekle diyor adam. Anladın mı? Şimdi burada adam gelmiş işte ben tatile geldim bir şey gelmiş. Arkadaşım gelirsen Allah sana versin, vermiş, çalışmışsın. Biz burada ekonomik krizi var, öbürü yok. Ya var veya yok. Ne yapacağız abi? El birliğiyle birbirimize yardımcı olacağız. Doğru mu? Şurada hep bütün bütün şurada nefes alan bütün herkes bizim arkadaşlarımız ya.
Şimdi çok güzel konuşuyorsunuz. Birlik beraberlik olmamız gerekiyor.
Evet.
Birleştirici konuşuyorsunuz ama bu olmuyor. Az önce de gördünüz. İnsanlar birbirine böyle düşman gibi konuşuyorlar.
Ha, ateşte gitmeyelim.
Siyasetçiler bunu çok güzel kullanıyorlar.
Ben şunu dedim bak Yunanistan'da bir ara şey vardı bu bir balıkçımız. Belki bilenler bilir.
Tabii Yunan teknesi aldı.
TikTok'a atmışlardı. Yunan ee, bizim heh, Ne oldu?
Sahil güvenlik saldırı.
Sahil güvenlik bir geldi. Yani bayrağı da bir astı abi. Ne oldu? Hepsi kaçtı. Destek nedir bak şimdi. Biz burada var ya şuranın en kötü insanı Kürt, Türk diyor ya. Şerefsizin bir savaş olsa şerefsizin var ya. O Türkiye'nin abi Türkiye'de şey çok abi. İstihbarat çok. Yani eksik geliyor. Biz halk olarak yürüdüğümüz zaman vallahi ya Türk'ün iman gücü var abi ya. Ben sana hep söyleyeyim Türk, Kürt yok ya. Ben daha istemiyorum. Ben fazla ateşte gitmeyelim. Birbirimize yardımcı olalım. Ya bir H D P, M D P'miş, Kürt'müş, şeymiş bunu yaparsak birbirimize düşerek ya. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim abi.
Ağzına sağlık. Bir ayırın müsaadenizle.
Hocam ben bir şey söyleyip gideceğim.
Eklemek isteyen varsa eklesin.
Teşekkür ediyorum abi.
Şimdi benim siyasette herhangi bir bilgim yok.
Alalım. Ben gündeme dair konuşuyorum zaten.
Tek tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim. Ben H D P'yi savunmuyorum. H D P'li değilim ama keşke başımda H D P olsaydı. Şu an bu durumda olmazlar.
Neden böyledir?
AK Parti gitsin abi gitsin. Gitsin abi.
Bu duruma geldik diyorsun.
Budur. Abi ben evliyim. Yeni evlendim. İki ay oldu evleneli. Ben kayınbabamda kalıyorum. Kira yüksek. Hani kira cidden de çok yüksek. on beş milyar, yirmi milyar, yirmi otuz milyar çok yüksek. Hani söz konusu şey değil ya, siyaset değil. Ekonomi. Ekmek oldu on T L. Ev kirası oldu on beş yirmi T L. AK Parti'miz, H D P'miz, C H P'miz benim umurumda değil. Ya adam valla başımıza biri gelsin de ama AK Parti gitsin.
Ben şimdi kötülüklerin en kötüsünün insanların acılarıyla, acılarıyla dalga geçmek olduğunu savunuyorum hep. Şimdi bunu görüyoruz biz. Şimdi siz birilerine deseniz ki ben geçinemiyorum, işte bu, bu, bunları yaşıyorum deseniz e, git çalış, işte yetmiyor mu, şükret gibi.
Doğrudur. Yok bak benim maaşım kırk beş milyar. Benim maaşım kırk beş milyar. Ben ekmek ustasıyım. Arkadaş da ekmek ustası. Benim maaşım kırk beş milyon oldu halde ben ayrı eve çıkamıyorum. Allah yardım etsin abi asgari ücretle çalışanlara. Allah yardım etsin.
beş bin lira aldığınız halde buralar.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ayakkabı üç milyar. üç bin T L abi en kısa örneği ya. Bir ayakkabı üç bin T L.
Ne oldu da şimdi ben biraz geçmişe gidiyorum. Çok değil yani. üç yıl dört yıl önceye gidiyorum.
Abi ne olursa pandemiden sonra oldu.
Daha iyiydi.
Ne olursa pandemiden sonra oldu. Ondan sonrası ben de anlamadım abi.
Sebepleri bunun tartışma konusu. Dış güçler diyorlar bir taraftan.
Abi dış güçler yok be. Yok abi ya.
Yapıyor diyorlar.
Yok abi yok. Aa, esnaf da var.
Fırsatçılar var evet.
Fırsatçı da var. Yok değil var. Var.
Krizciler de var.
Yok abi var.
Ne olacak halim? Şimdi yeni evlendim dedin. İlla ki geleceğe dair bir takım planlarım vardır.
Yok plan yok ya abi.
Yani çoluk çocuk.
Yok yok plan yok. Plan yok. Yok abi. Yani bir yol çizmemişim yani. Yok abi hiçbir şey yok.
Peki son olarak şunu soracağım. Çok tutmayacağım seni.
Tabii.
Yetkililere buradan bir şey söylemek ister misin? Bir genç olarak.
Abi Tayyip'in Allah belasını verin, versin diyeceğim olmayacak. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi.
Gündeme dair konuşuyorduk.
Hayır işte bu abi.
Evet.
Uyuşturucu. Türkiye'nin bataklığı. Yani daha ne ne arıyorsun ki? Adam diyor ki ben bırakmak istiyorum diyor. Ama hastaneden çıkıp kaçıyor. E nasıl yapacağı?
Ne oldu da biz bu duruma geldik abi? Yani buralarda da dolu. Bu arka sokaklar hep dolu bu, bu şekilde.
Abi, abi hiç hiç yani dolu olmayan bir tarafı yok Türkiye Cumhuriyeti'nin. Yani İstanbul merkezi, Adana baronları, Türkiye Cumhuriyeti, Antalya, Antalya. Yani Türkiye Cumhuriyeti, Antalya dünyanın göz bebeği. Her tür, bütün turizm burada dönüyor. Antalya'dır, Manavgat'tır, Kemer'de her neyse. Ama Antalya'da bir uyuşturucuyu durduramıyorlar.
Niye durduramıyorlar? Çünkü servis servis ettikleri nokta İstanbul, Antalya, Adana vesaire vesaire. Yani bundan gelir elde ettikleri için durduramıyorlar.
Bir taraftan görüyoruz yasa dışı işlerle uğraşan insanlar, mafyalar yine Türkiye'de hesaplaşıyorlar. Yurt dışından girmişler, burada dönüyor bu işler. Nasıl oluyor bunlar abi? Ne oldu da biz bugünlere geldik?
Kazak bak Kazak, ben bir tane kitap okudum, kitabın ismini vermeyeceğim, boş ver. Ee, adam yazmış yani çok değerli de bir yazar yazmış. Adam diyor ki ne? Antalya Manavgat'ta diyor Kazak Kazak. Bak Kazak adam diyor Türkiye Cumhuriyeti'ne geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nde önce Sedat Peker'e kıyafetini giydirdi. Sedat Peker Türkiye dışına çıkınca sonra Alaaddin Çakıcı'ya kıyafetini giydirdi. Yani adamlar Türkiye Cumhuriyeti'ni mafyalaştırdılar. Mafya döndürüyor. Bak inan buna, şu anda mafya devletiyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni mafya yönetiyor. Hani Recep Tayyip Erdoğan sadece orada görünen bir cumhurbaşkanı sözde. Benim için sözde hiç sıkıntı değil, gelsinler alsınlar. Hal Karakolu'yla önümde bir sokak var. Hiç problem değil benim için. Eğer ben konuşmazsam, bu adam konuşmazsa, bu buradaki insanlar konuşmazsa ne olacağız?
Ben sokaklardayım hep. Bir taraftan da memnun olan insanları görüyorum. Memnunum diyenler var ki sandıktan da bunun yansımasını görüyoruz zaten. Son seçimi biliyorsun.
Abi, abicim memnun olan yiyen insan. Bak yiyen insan. Şimdi sen yemiyorsun, ben yemiyorum, buradaki insanlar yemiyor. Biz memnun değiliz. Çünkü niye? Açız. Çünkü niye? Uyuşturucu bir toplumda yaşıyoruz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ama yiyen adam, adam diyor ne olsa ben tokuyum, ben aç değilim. Benim çocuğum aç değil. Arkamdaki insanlar da aç değil. Dünyada ne dönüyorsa dönsün. E böyle neden olmasın? Neden o insan kalkıp konuşsun? E benim cebime şu anda bu işi döndüren insanlar para koysa ben kalkar bunları söyler miyim? Gerizekalı mıyım ya? <laughs> Halet şey Sedat Peker'in dediği gibi. Hani bir tanesi yazmış ya, demiş ya adama işte neden zamanında söylemedin? Adam da demiş ya ben salak mıyım lan? Niye söyleyeyim? Çünkü niye? Adam yiyordu. Çatır çatır yiyordu. Ne yaptı Süleyman Soylu? Berat Albayrak. Baktılar ki Sedat Peker ayağa kalkarsa daha kötü duruma düşeceğiz. Adamı içeri atmaya çalıştılar. Adam ne yaptı? Ben de sizi kendime verene kadar dedi. Kendimi dedi, dünyaya kullandırırım dedi. Sizi köpeğim yaparım dedi. Hangi bir tanesi Sedat Peker'in çıktı da kasetlerine ağzını açtı? Ne Recep Tayyip Erdoğan açtı, ne Süleyman Soylu açtı, ne Albayrak açtı.
Doğruluk payı var mıdır abi anlattıklarında?
Kesinlikle vardır ya. Abi niye olmasın ya? Adam kendi ağzıyla söylüyor. Onların kahvesini diyor ben bastım bizzat elimle dağıttım diyor. Hadi çıkın bir taneniz değil ki yalan. Kim dedi abi yalan diye? Duydun mu? E dönüyor abi. Adamlar uyuşturucu mafyalığı yapıyor ülkede. Adam ne diyor ya, ben uyuşturucu içiyorum diyor. Ya benim ayaklarım ondan böyle diyor. Abi niye bir tanesi çıkıp da demiyor içime? Adamların işine geliyor. Hani şu anda Erdoğan'ın kasası resmen uyuşturucuyla dönüyor. Abi kaç tane Zeytinköy basılıyor bugün? Söyleyin bana. Bak kaç sefer Zeytinköy basılmış? Metten, esrardan, eroinden, haptan. Gerçi eroin hap kalmadı da. Met çoğunlukla. Ne zaman duydun abi? Televizyonda kaç sefer duydun abi? Şurada bir tane halkın ağzından duydun mu? Şu gün şafak operasyonu yapıldı diye. Adamlara yol veriyorlar ya. Ya benim mahallemde çatır çatır satıyorlar. Bunu devlet biliyordu. Abi ben bizzat, bak biz kendimiz bizzat yeğenim var. Adamlar yapıp içiyordu ya.
Böyle sokakta yapıyorlardı, içiyorlar sattıkları yerde. Biz bizzat kendimiz uyarıyorduk o insanları. Diyorduk ki ne bak yanınıza gelir gönderin. Hani nerede abi devlet? Abi hayır olacak bir şey yok. Vallahi yok. Bak çok ciddiyim buna. Ne olacak? Sedat Peker gibi taşşaklı bir adam inecek Türkiye'ye. Tabii tabii kesinlikle. İnecek kesinlikle. İnecek abi Türkiye'ye. Yanına böyle harbi kelle insan alacak. Önce uyuşturucuyu bitireceğiz diyecek. Çıkacak halk da destek verecek böyle adama. Adam mafya mı mafya? Kesinlikle. Sedat Peker harbi mafya. Ama mafyanın da delikanlısıymış adam. Ne dedi? Çıktı açık açık dedi. Siz bana bunu yaptınız, ben de sizin bütün bokunuzu sererim dedi. Yaptı mı yaptı. Serdi mi serdi. Bak o adam gibi bir adam çıkacak. Diyecek ki ne ben bu uyuşturucuyu bitirmeye geldim bu Türkiye'ye. Yok abi yok abi on üç yaşındaki çocuk içiyor ya. Metini, eroinini, hapını on üç yaşında çocuk atıyor ya. E nasıl temizleyeceksin abi sen bunu? Abi temizleyemezsin ki ne. Ancak sen bu mikrofonu kaldırırsan böyle ben konuşmam. Nasıl konuşacağım? Mikrofon yok çünkü. E sen bunu servis edersen herkes içer abi. Ben de içerim, bu adam da içer, öbürü de içer. E bunu bizzat devlet kendi eliyle ser- servis ediyor. Mesela adam Kolombiya'da ya. Adam kendi ağzıyla söylüyor. Senin oğlun diyor Kolombiya'ya niye gitti diyor. Binali, Binali miydi? Neydi onun? Ha. Niye gitti senin oğlun Kolombiya'ya diyor. Niye gitti abi? Maske mi götürdü diyor. Aynen. Maske götürdü diyor adam. Neyin maskesini götürdü abi? Senin bu kadar halkın maskesizken. Sen Kolombiya'ya niye maske götürüyorsun abi? He, sen bana niye maske dağıtmıyorsun? Bu kadar halka niye maske dağıtmıyorsun?
Biliyorsunuz Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor ve siyaset çok sert maalesef. E, vatandaşın gündemine, halkın gündemine bunu araştırıyoruz. Sizin gündeminizde ne var bir vatandaş olarak?
Ben ilk öncelikle siyaseti yakından takip eden bir kişiyim. Ee, ülkemize baktığımızda ülkemizde paylaşımda adalet sistemi yok. Şimdi bir ülkede paylaşımda adalet olmazsa oradaki dengeler değişir. Bunu neye benzeteceğiz? Bunu şuna benzeteceğiz. Bir aile düşünelim. Bu aile içerisinde babanın evlatlarına karşı paylaşımını nasıl yapması lazım? Kız çocuğu ayrı, erkek çocuğuna ayrı mı yapması lazım? Hayır. Dolayısıyla burada kız çocuğuna ve erkek çocuğuna aynı olması gerektiği gibi evlatlar içerisinde örnek veriyorum bir tanesi okuyor, atıyorum bir makam mevki sahibi oluyor. Diğer taraftan öbür evlat ne oluyor? Bir işçi oluyor. Şimdi baba evlat arasında bir dengesizlik yapabilir mi? Mümkün değil. Şimdi devlet dediğimiz unsur da dolayısıyla bizlerin babasıdır, annesidir. Baba evlat arasında dengesizliğe neden olmaz. Bu birinci konumuz oluyor. Şimdi diğer tarafa baktığımızda ülkemiz neden bu durumda? İşte dış güçler etkeni var mıdır sorusuna ben kesinlikle evet vardır diyorum. Dünyada bir gerçek var. Siyonizm gerçeği var. Bu Siyonizm gerçeğini bizler eğer unutursak şu anki hükümeti yargılamamız mevzu bahis değil. Dünyadaki bir sistemde Siyonizm var. Daha önceden Yehova'nın şahitleri adı altında kendilerine e, insanlar, halkımızdan insanlar toplayanlar vardı. Ama bugüne geldiğimizde Illuminati sistemiyle alakalı evlatlarımızı, çocuklarımızı bir şekilde kendi akıllarına yönlendiriliyor.
Dolayısıyla biz buna baktığımızda devlet olarak yapmamız gereken evlada muamelenin aynısı olması lazım. Basit bir örnek vereceğim. Asgari ücretlinin aldığı rakama baktığımızda, bunun maaş bordrosuna baktığımızda kesinti yapılan o vergi dilimi, bakın iyi dinleyin, o vergi dilimi beş tane firmadan beş milyar dolar, beş milyar dolar parayı otomatikmen devletimiz silebiliyor. Ben de burada diyorum ki o beş tane büyük firma bu ülkede yaşayan asgari ücretle veya emeklilerin maaşına baktığımızda emeklileri de ben aynı yere koyuyorum. Dolayısıyla bu insanların üzerindeki vergi dilimini neden kaldırmıyoruz? İlk önce vatandaş olması gerekmiyor mu? İlk önce halk olması gerekmiyor mu? Peki neden o beş tane büyük firmaya çizik atılabiliyor bu ülkede? Biz buna ses çıkarmamız lazım. Dolayısıyla konunun özü neydi? Paylaşımla adalet. Buradan da ben şuraya getiriyorum. Türkiye siyasetine baktığımızda artık halkımız olarak uyanmamız lazım. Bize bir lider lazım. Bize bir lider lazım. Bugüne kadar olan bütün liderler bu ülkeye baktığımızda işte yirmi iki yirmi üç yıldan beridir AK Parti hükümetiyle beraber devam ediyoruz. Onların geldiği nokta bu. Ben bununla alakalı birçok birçok örnekler verebilirim ama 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 şöyle bir şey var. Muhalefete, ana muhalefet partisine baktığımızda belediye seçimlerinde almış olduğu oy, bakın bunu unutmayın, almış olduğu oy muhalefete ait olan bir oy değildir. AK Parti hükümetine verilen bir cezadır.
Tepki oyu diyorsun.
Tabii ki de tepki oydur. Buradan da nereye getireceğim? Ülkede yeni bir lider var. Bakın rahmetli Erbakan Hoca bu ülke için, bu ümmet için ortaya koymuş olduğu bir lider var. Bu liderin adı Muhammed Ali Fatih Erbakan'dır. Bunu lütfen takip edin. Bakın Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bizimle alakalı basında, Yeniden Refah Partisi ile alakalı basında yüzde sıfır oy alır dediler. iki nokta sekiz de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber Cumhurbaşkanlığına taşıyan bir siyasi parti Yeniden Refah Partisi. Ondan sonra Yeniden Refah Partisi bakın seksen beş milyon insan ve dünyadaki Müslüman olan elli yedi ülkedeki Müslüman olan insanlarla alakalı otuz madde koydu. Hanginiz bunları biliyorsunuz? Lütfen bunları araştıralım. otuz tane madde seksen beş milyon insanı ilgilendiren konuydu. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı, bakanlık, milletvekilliği, belediye başkanlığı, bürokrasi bunlar değildi. seksen beş milyonu ilgilendiren konulardı. Mesela örnek veriyorum altmış iki seksen dört, altmış iki seksen dört nedir bilen var mı aranızda?
Bakın bilen yok, ses çıkmıyor. altmış iki seksen dört bu ülkedeki Müslüman olan, eğer biz Müslümanız diyorsak, Müslüman olan insanların bam telleriyle oynadılar. Bugün ben şöyle bir şey diyorum. Evlat sahibi insanım. Oğlum var. Oğlum yarın bir gün aynı şekilde sizler düşünün. Baba ben artık erkek olmak istemiyorum, kız olmak istiyorum dediğinde bu ülke devlet hastanelerinde o ameliyatı bedavaya yapıyor. S M A hastaları, bakın S M A hastaları, onlara neden bu destek verilmiyor? Biz Müslümansak Kur'an bunu naletliyor. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla buradan da nereye getireceğim? Şuraya getireceğim. Bizler akıllı seçmen olmak zorundayız. Bizler bu ülkeyi düşünüyorsak, çoluğumuzu çocuğumuzu düşünüyorsak bugün ülkede bir lider var. Refah Partisi Muhammed Ali Fatih Erbakan, Allah rızası için onu mavi tikli Instagram'da takip edin. Bu ülkenin gerçeklerini yansıtıyor.